Yalova doğumluyum. İpek kozasıyla hikayem aslında benim küçüklüğümde başladı. Ama tabii bunu ben yıllar sonra fark ettim. Farklı bir uğraş içine girince dedim aslında bunlar bize yazılmış. Yani hayatımızın içinde olan şeyler zamanı ve vakti geldiğinde gün yüzüne çıkıyor ve çok farklı bir işlevle bunu hayata renk katarak devam ediyoruz. Nasıl oldu? Şöyle, benim annem Yalova'nın Kurtköy köyünde dünyaya geldi. Babam Fevziyeli. Dedem çok çalışkan bir insandı. Köyün en toprağı fazla olan toprak ağası gibi düşünülen Hacı Kadir Yılmaz'dı. Ben hatırlarım hayal meyal böyle 5-6 yaşlarındayken dedem kerevit derdik. Yani böyle ranzalar yaparlardı ambara. Mevsimi geldiğinde böyle Mayıs ayının ortasıydı. Dut ağaçlarının yapraklarının böyle tam böyle körpe olduğu, kıyır kıyır olduğu zamanda Bursa'ya giderdi. İpek tohumunu, koza tohumunu getirir. O tohumlarla ipek böceği yetiştirirdi. Sabah namazını kıldığı gibi dedem dut yapraklarını kesmeye gelir. Onları denkleyip eve getirir. Ev halkı da onları tek tek yapraklarını kopararak ipek tırtıllarını beslerlerdi. Ha, biz ne yapardık? Biz yere düşen ipek böceklerini, tırtıllarını toplardık. Çocukluk bu ya, yani hiç ne korkardık aslında ne böyle bir iğrenme. Elimizden böyle kocaman kocaman şeyler sarkardı. Hemen onu alır böyle yaprağın üstüne koyardık. Sonra da tabii koza hasadı olurdu belli bir zaman sonrasında. Onları koza askısı dediğimiz çalılar konurdu. Biz orada katır tırnağı özellikle dedem keserdi. Katır tırnağı dediğimiz bir bitki vardı.
Ona yuvalarını yapan ipek kozalarını sertleştiğinde diyeyim ben size, tek tek toplar, dış pisliklerini alır, o şekilde küfelere koyardık. Dedem de onları o küfelerle Bursa'ya, Kozahan'a götürürdü. Orada ne kadar erken ve ne kadar temiz koza götürürseniz o kadar yüksek fiyata satın alınırdı. Eskiden dedemin Bursa'ya kozayı satmaya gitmesi bizim için ayrı bir bayram havasıydı. Nasıl bir bayram havasıydı? Kozadan elde edilen gelir ev halkına harcanırdı. Ya işte nişanlanacak olan kızının ya da oğlunun çeyiz hazırlıkları, nişan masrafları ve evde koza hasasında çalışan çocuktan büyüğe kim varsa hepsine gidilirdi, Sümerbank'tan basma alınırdı. Hepimiz böyle. Yurt dışı hikayesi ilk olarak benim Kıbrıs'a okumaya gitmemle başladı aslında. Ondan önce 1974'lerde babam bizi bir Almanya'ya götürmüştü. Böyle bir yurt dışına hep seyahat merakım ve en ufak bir fırsatta gitme isteğim her zaman vardı. Tahsilim dolayısıyla Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi Moda Tekstil Tasarım bölümünü bitirdim. Oraya gittiğimde inanın hayatımda farklı bir pencere açıldı. Dededen tamam biz ipek kozası yetiştiriyorduk ama ipek böceğinin sadece ipliğinin çekildiğini biliyorduk. Yani ben açıkçası o zamana kadar ipek kozasından başka ne yapılır bilmiyordum. Yurt dışına gittiğimizde
Priz hangisi?
orada Büyük Han diye bir han var Lefkoşa'da. İlk senesindeydi. İşte ikinci senesi, ilk sene gittiğimizde restore yapılıyordu. Ondan sonra orada küçük böyle odacıklar yapıldı. Bizim Bursa Kozahan'a benzer bir mimarisi vardı.
Su mu diyor?
Orada eski bir ipek kozası, koza levhacılığıyla uğraşan bir bayan vardı. Şimdi Kıbrıs'ta 2. Selim zamanı buradan kazaz dediğimiz ipekçiler yollanmış padişah tarafından. Dut ağaçları varmış. Yani oraya bir gelir elde edilsin ve bu gelirle oranın halkı parayı kazansın diyerekten ipekçiler yollanmış ve koza yetiştirilmeye başlanmış. Adanın toprak yapısı ve sıcaklığıyla belki de hani tohumunun farklılığı sarı ipek kozası üretilmeye başlamış orada. Ama esas kıymetli olan beyaz ipek kozası. Çünkü beyaz ipek kozasını tırtıl çok sıkı sarıyor. Yani çok daha mukavemiyetli. Ama sarı ipek kozası daha böyle seyrek dokumadır. Hani onun şeyine baktığınızda hayvanın bile kendisini ördüğünde fark oluyor.
Orada cam altı sanatı dedikleri bu levhaları yapıyorlar. Yani boyutlu değil ama. Yani yüzeysel olarak da onun bir örneğini size gösteririm burada. Cam altı sanatı olarak düz bir satı olarak çiçekleri farklı tekniklerle kesiyorlar. Yani bizde biraz daha farklı tekniğimiz. Biz de hep boyutlandırmışız, renklendirmişiz. Onlar daha yalın, sadece krem koza, sarı ve hani beyaz kozayı böyle karıştıraraktan işte tepsiler yapmışlar. Nişanlık fotoğrafların etrafını süslemişler. Biz de orada arkadaşımın kostüm şeyi vardı, dükkanı vardı. Ben de ona hem yardım ediyordum hem de böyle harçlığımı çıkarıyordum açıkçası. Boş kaldığımızda gider o bayanı seyrederdim. Ya bu hani kozalarla ne yapıyor, nasıl uğraşıyor falan diye. Bir iki bir iki derken böyle bir iki kere işte denemeyle tekniklerini araştırarak, ona sorarak. Bir de tekstil tasarım eğitimi alıyorsunuz. Yani yapınızda da zaten bu var. Başladım ben boyutlu çiçekler yapmaya. Yani kozayı burada insanlar 2010 senesinde kozanın arka tarafına kurşun kalemle çizerek, kozayı katlederek çiçek yapıyorlardı. Ben buraya geldiğimde bütün koza yaptığımda bütün halk eğitim hocaları benim peşimde kovalanıyorlardı yani. Aman hocam bize de öğretir misin bu tekniği? Biz de öğrenelim. Çünkü onlar böyle baklava baklava işte papatya yaprağı gibi tek tek kesip onu kumaşın üstüne işlemeyi biliyorlardı. Başka herhangi bir şey bilmiyorlardı. Ben bir kozadan şöyle söyleyeyim, en büyüğü 5,5 santimdir. Hadi en fazla 6 santim olsun. Ve o 6 santimden 20 santime varan yaprak dalı yapıyordum. Yani bu da benim kendi bulduğum bir teknikti. Şu an için tabii İpek kozası çok çok ivme kazandı ama biz de 2010 senesinden itibaren buraya mezun olup geldikten, tekstilde çalıştıktan sonra, o tekstilin yoruculuğundan sonra ben nakışa kendimi daha sanatsal çalışmaya verdim. Neden sanatsal çalışmaya verdim? Altyapımda zaten benim geleneksel el sanatları eğitimim vardı ekstradan. Yani nakışın her türlü çin iğnesinden verev, pesent, Türk işi, dantel anglez, dantel, makreme, seramik çiçek yapımı, inanamazsınız. Yani bütün teknikleri aldığımız bir yıllık bir eğitim almıştım ben burada. Ve bunların hepsi de Yalova'nın o zaman en baskın ve tecrübeli hocalarıydı. İşte kim vardı? Reyhan hocamız vardı, Nilgün hocamız vardı nakışta. Ondan sonra Şu an ismini hatırlayamıyorum ama bir el sanatları hocamız vardı. Muhteşem bir şekilde insan yetiştirirdi. Bunlardan aldığımız altyapıyla ben hazır çiçek yapımını da bildiğim için kumaş çiçek, kozadan çiçekler, boyutlu çiçekler yapmaya başladım. Yani şu an için yapamadığımız bir çiçek formu yok diyebilirim size. Türkiye'nin nereye giderseniz gidin bir çiçek benim yaptığım teknikle yapılan farklı bir hocanın yapmış olduğu teknik bariz bir şekilde anlarsınız. Yani bunu benim kursuma eğitime gelen bir öğrenci mutlaka bu Meral hocamın tekniği, bu mutlaka Meral hocamdan esinlenmiş ya da Meral hocamdan bir ders görmüş ibaresini mutlaka kullanırlar. 2010 senesinin sonuydu. İlk dükkanımı Bursa Bali Beyhan'da açtım. 21 numarada. Orada güzel bir sergi açtık. Bursa'da ilk yapılan ipek kozasıyla ürünlerin sergisiydi. Çok büyük bir yankı uyandırdı. Ama insanlar şöyle de dedi, ya sen ipek kozasıyla para mı kazanacaksın diye. Oraya inanın ilk açtığımız sergiye Bandırma'dan meraklı, yani bu sanata meraklı insanlar dahi geldi. Biz bunu öğrendik, haberini aldık ve bunu merak ederek geldik diye. Yani orada o kadar çok fazlasıyla ürün çeşitliliği gördüler ki inanamadılar. Bu da mı koza? Bu da mı koza? Hani hep bu ibare tanımlamalarla karşılaştık. Evet dedik, yani inanın eskiden Bursa eşrafı olsun, Yalovalı insanlarımız olsun. Eskiden terlikler vardı. Nakışlı terlikler vardı. Ve biz bu terliğin üstüne nakış, yani lale motifinden, ipek kozasından lale motifi işledik ve terlik haline getirdik. İnsanlar ya dediler bu kadar mı? Yani o sizin vizyonunuzla alakalı bir şey. Yani görmek istediğiniz her şeyde kozayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani kullanamadığınız hiçbir alan yoktur.